Selamun aleyküm. Eve kadın oğlun oldu deyince çektim tabancamı, grav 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 tavanı kalbura çevirdim. Oğlan yürüdü, kurban kestim, baba dedi, kırk yoksulu giydirdim. Sünnetinde sevincimden öyle içmişim ki az kaldı karım yerine kayınanamın koyununa giriyordum. Ee, muhterem, keyfimden kabıma sığamıyorum. Aksaray'ı haraca kestiğim zamandır. Şamarımı yiyen Allah canımı alsın. Feleğini şaşırıyor. Bir gün Fehim Paşa'nın vekil harcı Nuri Bey geldi. Paşa seni görmek istiyor diye. Bilirsin bir kabadayı sivrildi mi paşa çekip yanına alır ki başka paşaya gitmesin. Böylece muhterem Fehim Paşa'nın adamı oldum. Fırtına gibi esiyorum ki maazallah. Bir gün Fehim Paşa beni yanına çağırmış. Çıktım huzuruna. Rasim dedi, Tanaş'ı madar edeceksin, canımı sıkmaya başladı. Tanaş, Galata'nın haracını yiyen Rum kabadayı. Baba yiğit kabadayı ha. Öyle Cevalacos Külhan Beylilerden değil. Haber yolladım, yoluma çıkmasın ezerim diye. Başladık birbirimizi kollama. Bir akşam Marika'nın evinde karşılaşmaz mıyız? Herkes bir köşeye sindi, sas sustu, koltuğumun altından saldırmayı attım ayağımın ucuna. O da saldırmasını üzerime doğru fırlatmaz mı? Kafayı eğmesem duvar gibi parçalanıyordum. Gözüm ayağımın ucundaki saldırmayı aradı. Tam o sıra zap diyeler basmaz mı? Hergeleyi adam öldürmeye teşebbüsten içeri attılar. Bir daha da görmedim.